Biz ölmezsek bu videoyu izliyor olursunuz muhtemelen. Şöyle bir fiş. 42 euro ceza yemişiz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sadece Türkçe konuşabiliyorum. Başka hiçbir dil bilmiyorum. İtalyanca yok, İspanyolca yok, İngilizce hiç yok. Yok.
Kusmuk gibi demeniz hiç hoş değildi dedi.
Ben hiç beğenmedim. Tadı kusmuk gibi.
Bok gibi falan deriz ya, hani gerçekten tadı boka benzemiyordur. Ama bu gerçekten kusmuğa benziyordu. İğrenç bir şey. <laughs> Sakın söylemeyin.
Çok teşekkür ediyorum. Ben sadece Türkçe konuşabiliyorum. Başka hiçbir dil bilmiyorum. İtalyanca yok, İspanyolca yok, İngilizce hiç yok. Yok.
Nelerimiz var, çıkınlarımız. Göster kızım.
Ve bayağı lezzetli.
Şöyle bir lazanyamız var. Evet.
Bir de pizzamız var.
Başka? Çıkar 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 çıkınları çıkar çıkar çıkar. Pizza mı aldın? Evet. Oley. O nasıl pizza ya?
Bir dilim.
Ha. Patlıcanlı.
Evet. Beğenmedin mi?
Ben salamlı seviyorum şey. Ama patlıcan çok severim.
Valla. Ben seversin diye düşünmüştüm.
Ama şöyle bir manzaraya karşı yiyoruz yani. Mondello'da son bir videomuzu çekilelim. Mikrofonun açık bu arada, konuşabilirsin rahat rahat.
Tamam. Çok güzeldi.
Güzelmiş burası gerçekten.
Bayağı güzel bir denizmiş. Şu salakları çek.
Bununla, bir dakika. Şu salaklar bizi deli ettiler. Biz aslında şuralardan geldik buradan. Buralarda bir sürü hep beachler var ama ön tarafı ne güzel sadece halka ayırmışlar. Bence şahane bir şey bu. Bizim Türkiye'de yapmadığımız bir şey.
Kesinlikle. Aynen öyle.
İlk buradan girdik, nasıl sahile çıkacağımızı bilemedik çünkü. Ne kadarmış şeyler, şezlonglar?
İki kişi 28 euro.
Ama bugün kapalıymış. İyi ki de kapalıymış. Çünkü biz o parayı akşam yiyeceğiz.
Ezeceğiz.
Aynen, onu akşam ezmeyi düşünüyoruz. Çünkü bugün birazcık gece hayatı.
Pub crawl'lar falan filan.
Bakalım, şakalar, komiklikler. İşte burası yani bu arada. Şöyle. Yani burası bir de şehir merkezinden yarım saat falan, 11 kilometreymiş aslında.
Biz ne yapmadık yine?
Ne yapmadık?
Kanoya binmedik.
Abi! İnanamıyorum.
Belki yarın gittiğimiz yerde vardır.
Kanoyu istiyoruz ne zamandır. Burada da bulduk. Onu da söyleyelim. 2 kişilik olan 15 euroymuş. Bir saatlik.
Evet.
Bize çok makul geldi. Ama aklımıza gelmedi.
<laughs>
<laughs> Öyle de bir şey var. Ya şunun güzelliğine baksanıza ya. Şu Biz galiba buranın şeyini sevdik ya. Koylar devamlı bir yüksek dağlar tarafından çevrelenmiş falan ya. O hoşumuza gitti.
Ya ben buranın en çok şeyini sevdim. Bir kere kum çok güzel.
Kumu çok güzel. Evet, haklısın.
Yani tertemiz kum ve 3 aşamalı mavilik var ya, o çok hoşuma gitti.
Evet. Yukarıya çık.
Bilmiyorum gözüküyor mudur?
Aynen, yani tavsiye ederiz burayı. Ya hele ki halk bölümü olması bence çok güzel bir şey ya. Bu kadar güzel bir denizin.
Her yerde halk bölümü olması evet çok güzel bir şey.
Bence de.
Halkçılık kazanacak.
Sadece parayla da ilgili değil. Ya herkes bangır bangır müzik dinlemek zorunda değil. Bunu sevmek zorunda da değil.
Kesinlikle.
Falan filan. Ha bir de otoparkla ilgili küçük bir şey yapalım. Biz şimdi otopark değil de biz normal sokağa bir yere park ettik. Ama birçok evin önünde Passo neydi? Calabile mi? Öyle bir şey yazıyor. Buraya koyarım. Birçok yerde çektim. O aracınız çekilir demekmiş. Aklınızda olsun. Onun olmadığı yerlerde de zaten bu çekici görseli falan var. Biz olmayan bir yer bulduk. Oraya bıraktık. Orayı da haritada pinledik. İnşallah buluruz. Ha. Aa, çok güzel kız kısım.
We will all share.
Risotto. Ay bu arada o zeytinyağı şahane ya.
Şu güzelliğine bakar mısın?
Carciofino. This is hot, okay?
Okay.
Which one was it? Ha, artichoke. Şey, enginarlı olan bu.
Parmigiani, yes. This is sappia balls, fish ball.
Bu fish balls. Okay. Bunun içinde de karides var ve çilek var.
This is ricottina,
Ha, ricotti.
ricotta balls, okay?
Aha. Tamamız herhalde, değil mi? Thank you very much. Şimdi tek tek tadıp size yorumumuzu yapacağız.
Şundan başlıyorum. Bu hangisiydi?
O fish balls.
Hangi suydu? Bu sapya değil mi? Sapya bol.
Sapya mı? Aynen.
Sapi miydi? Neydi?
Abi hepsinden zaten birer tadım alacaksın. Hepsini yemeyeceksin. O yüzden <laughs> çok şey yapmana gerek yok.
Evet evet. Ama şey onunla birlikte yemek için aldım.
Öyle mi?
Evet.
Onu pezevenginden ayırmayayım.
Tabii. O
Pezevenk diyebiliyor muyuz ya? Ama o niyetle söylemiyoruz ki. Yemeğin pezevengi denebiliyor.
hiç bilmiyorum. Öyle şeyler oluyor mu YouTube'da?
Aa o ne ya? İçi öyle bir tuhaf. Şey mi o? Mürekkep.
Hı hı. Balıkla.
Nasıl?
Güzel bence.
10 üzerinden
Yedi.
7 iyiymiş canım.
Çilek koymaları çok enteresan.
Evet bence de.
Ben bunu hiç beğenmedim.
Aa!
Tadı kusmuk gibi.
Aa ciddi olamazsın. Nasıl olabilir? Soğuk mu peki?
Hafif soğuk şu an. Yani sıcaktan soğumaya geçmiş.
Aa bakacağım, merak ettim.
Bilmem, bana kusmuk gibi geldi.
Oha çok kötü. Evet kusmuk gibi.
Rengim atmış olabilir yani hatta.
Abi inanamıyorum ya. Bu hangisiydi? Fish.
Nasıl?
Çok güzel.
Kaç? 10 üstünden.
Ben buna bir 8 veririm ya. Peynirden yedim. Ben mesela bunu hani peynir yanında böyle domatesler gibi düşünmüştüm.
Sen tuz sevmediğin için belki sana iyi gelebilir onun şeyi.
Aa evet, bence tuza ihtiyacı yok hakikaten.
Nasıl?
Güzel. Ama bir burrata değil tabii ki. O yüzden puanım 6.
6 mı?
Evet. Sen buna kaç vermiştin?
Ona 7 veriyorum. Diğerine de 7 vermiştim değil mi ben?
Evet.
O zaman buna 7,5 veriyorum.
Ben enginar çok severim bu arada.
Ben de severim.
Yani peynir yakışmamış bence. Ya ekmekle katık etmelik. Ya çok böyle eksepsiyonel bir tat yok bence.
Ben peynir tadı almadım onda.
Ama Sicilya şarabı çok güzel.
Güzel. Ama sert, ağır.
Ağır ama güzel. Biz hesabı istedikten sonra bir tane adam geldi. Yepyeni biri yani. Böyle hiç bize hizmet edenlerden değil. Biz de söylediğiniz risottoyu beğenmediğiniz için hesaptan çıkardık. Ama dedi kusmuk gibi demeniz hiç hoş değildi dedi. <laughs> Ben de şey dedim. Ya hani biz saygısızlık olsun diye şey yapmadık. Hani adam anlamadığı için hani kötüydü dedik. Hani daha böyle açıklamamız gerekince hani vomit dedim. Ve de onu da anlamayınca falan yaptım yani. Hani iğrenç falan anlamında değil. Belki hatta dedim, sordum dedim normal tadı mı böyleydi? Yoksa bize mi hani öyle geldi? Hani belki de doğrusu odur falan.
Belki de bizim ağzımızın tadı kaçıktı.
<laughs> Aynen, belki de biz yani problemizdir yani. Adam şey dedi. Yani dedi sonuçta başkalarına güzel gelebilir. Mesela aynen mesela I personally love it dedi yani.
Biz seviyoruz dedi.
Yani enteresan, onu sevmek mümkün değil. Buraya gelin, buranın adı Locale diye bir yer. Risotto, karidesli ve çilekli, iğrenç bir şey. <laughs> Sakın söylemeyin. Ya bildiğiniz kusmuk yani böyle kusmun böyle yani <laughs>
Sen daha fazla detay vermesin bence.
ya kusmun tadını bilirsiniz ya. Aynen öyleydi. Çok kötüydü. Tavsiye etmiyoruz. Ama diğerleri çok güzeldi.
Ya bir kaşık zor yedik hani gerçekten.
Diğer. Evet. Bir kaşık çok iyi dedin sen ya. Yarım çatal yedim ben. Mahvoldum yani. O yüzden beğenmedik.
Bir de ben ilk kusmuk gibi dediğimde ilk ben tattım. Tutku abarttığımı düşündü. Hani kötü anlamında söylediğimi düşündü. Ondan <laughs> sonra yiyince anladın değil mi?
Aynen. Şey çünkü ben şey diye düşündüm hani bok gibi falan deriz ya hani gerçekten tadı boka benzemiyordur. <laughs> Ama bu gerçekten kusmuğa benziyordu. Ya çok kötüydü. Gerçekten çok çok kötüydü. Ya unutmak istiyorum o tadı. Şimdiden ben iyi geceler dileyim çünkü <laughs> belki odaya da dönebiliriz ya.
Ben gece kapanıyor.
Bu gece kapanıyor da olabilir ama yani olmaya da bilir. O yüzden ben şimdiden iyi geceler dileyim size.
Tomorrow.
Ay adını unuttum buranın.
San Vito al Capo.
San Vito Lo Capo.
Lo Capo.
San Vito Lo Capo'dan herkese merhaba diyelim. Günaydın. 1 saat 45 dakika falan sürüyor Palermo'dan. Arka tarafı çekemiyorum çünkü şu anda... Arka tarafı çekemiyorum diyorum çünkü şu anda canımızı sıkan bir görüntü var.
Sansürlenmiş.
Ya bir tane kadın üstsüz güneşleniyor. Ya tabii ki de okey ama yani çok <laughs> estetik bir görüntü değil. O yüzden o tarafı hem çekmeyeyim hem de dalaşmayalım dedim. Burayı Irmak'a sordum, dedim ki sence buranın dedim şimdi Ilıca, bizim Ilıca plajından ne farkı var dedim. Dedi ki haklısın. Sonra da dedi ki insan kalitesi ama İtalyanlar da sesli, onlar da saygısız. Doğru diyorsun dedi. <laughs> Sonra şey dedi, haklısın ya dedi. Değil mi?
Evet, en azından bir piknik tüpü, karpuz falan yok ama
Ha evet, öyle bir şey yok ama yani hemen gösteriyoruz size plajı.
çaydanlık falan yok.
Bir dakika.
Semaver.
Yani güzel, hani kötü diyemem, Allah çarpar. Ama yani bence bizim plajlarımız hala bir numara.
Evet.
Aynen. Otoparkla ilgili şimdi buraya videolarını çektim. Otoparkta şöyle bir şey var. Bizim anladığımız kadarıyla. 30 Haziran'a kadar saatlik 1 euro ama bir festival dönemleri falan varmış. O festival dönemlerinde işte 1.20 ile 2 arasında falan değişiyor saatlik ücreti. Bence Taormina'dan sonra gayet uygun.
Evet.
Ya 2 bile olsa okey.
Bu arada buranın en büyük farkı bence bizim plajlara göre.
Başka bu...
Hani biz Çeşme'den çok girdiğimiz için hani orayı şey yapıyorum, baz alıyorum. İnanılmaz pahalı plajlar. Hani düzgün bir plaja gitmek istediğin zaman.
Türkiye'den bahsediyorsun.
Türkiye'de, Çeşme'de.
Tabii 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 tabii.
Burada 20 euro verdik şu iki hani bir şemsiye iki şeye, şezlonga.
Paradan ziyade ben şunu düşünüyorum burada. Buraya havlunu da atabilirsin. Şimdi sen Bohem Beach'e gidip yani kenara bir havlumu atayım diyemezsin yani doğal olarak.
Evet. Evet. Ki aslında yasal olarak yapılması, evet.
Yasal olarak hakkı. Hatırlıyor musun? Bir dönem şey yapılmıştı. Herkes böyle havlusuyla falan paldır küldür girmeye başlamıştı. Böyle kağıtlarla falan, anayasa kağıtlarıyla falan, hatırladın mı? Neden o buraya bitti? Söndü.
Bence topuklarını sıktılar onları.
Onu şimdi burayı sildik. Daha güzel bir ifade edelim onu.
Sumsu vurdu.
Onları
Nazikçe itelemiş olabilirler.
nereye?
Nazikçe dışarı doğru itelemiş olabilirler halkı <laughs> diyelim. Bu uluslararası bir şey değil mi zaten ya? Bütün kıyı şeritleri şeydir, halkındır yani.
Halkındır. Evet, bizim hariç, Türkiye hariç işte. Şuna bu arada çok okeyim. Yani bir hizmet sağlıyorsan parasını alacaksın tabii ki. Bu okey. Ama yani ben burayı böyle çevreleyip buradan giremezsin diye bir şey olmaması lazım.
Evet.
Neyse, zaten bu konu çok uzun bir konu. Burada da bence hepimiz aynı fikirdeyizdir diye düşünüyorum yani deniz konusunda.
Neyse burası böyle. Başka da söyleyecek bir şey.
Kesin çıkar alttan yazan. Bence öyle değil.
Aynen. Bence ülkemiz cennet.
Doğrusunu yapıyor <laughs> para alarak.
Aynen. Olması gereken yapılıyor falan. Ya onlar her zaman olacak ama ya denize girmek herkesin hakkı olmalı. Hele ki ya bizim gibi böyle çok sıcak şehirlerde yaşayan, işte güneyde, batıda falan yaşayanlar için tabii ki de böyle yerler olmalı yani. Bir nefes alacak yer olması lazım. Mesela Çeşme'de artık bizim için bayağı zorlaştı değil mi?
Çok az halk plajı var Çeşme'de.
Ya mesela Ilıca Halk Plajı var. Gerçekten artık girecek gibi değil yani. Çok kötü. Yani
Mikroplu bir de.
kötü yani.
Temiz değil.
Alaçatı plajına da arabasız gidemezsin değil mi oraya? Mümkün değil. Bir de orası dondurucu soğuk. Ben çok seviyorum ama mesela Asil sevmiyor. Giremiyor. Gerçi bu yine okey ya. Bu okey. Sen çok sevdin burayı.
Ben burayı <laughs> sevdim.
Burayı zaten yani bekliyordu. Evet, hazır bu çok sinirliyken bu videoyu
Twitter'dan falan yapabiliyor muyuz acaba? Yazabiliyor muyuz bunları police station'da falan bir yerlere, her yere? Nereye yazabiliyorsak yani.
bence zaten şey ya, şikayet edelim yani kesinlikle. Ya bizim başımıza şöyle bir şey geldi. Biz arabamızı park ettik. Bize oradaki kadın da şeyi gösteriyor. IBAN şeyini gösteriyor. IBAN numarasını gösteriyor.
Aptal karı, evet.
Sence ben ödeyecek gibi miyim yani? Onu mu soruyorum? Biz arabamızı park ettik gayet. Mavi alan yere park ettik. Yani ödemesi olan bir yere park ettik. Gittik makineden ödedik. Hatta bayağı da uğraştık. Hatta bu videonun başında da anlattım böyle hani ne kadar ödenmesi gerekiyor vesaire diye. Sonra bir geldik, arabanın üzerinde bir tane fiş çıkarmışlar. Böyle şöyle bir fiş. Irmak da dedi ki bir şey olmaz boş ver falan dedi. <laughs> İtalyanca yazıyor tabii ki, anlamadık.
Nasıl diyorum, elimizde biletimiz var, ödemişiz yani.
Elimizde biletimiz var yani. Aynen, ne olabilir ki yani? Ceza yiyecek halimiz yok diyoruz tabii ki de normal insanlar olarak. Ondan sonra
Ha bu arada da şeyi de anlat yani, o makinede İngilizce olmadan biz bayağı ödemek için İtalyanca girdik.
evet, makinenin zaten videosunu koydum.
Hani fazlasıyla ödedik.
Hatta fazladan da ödedik yani bu arada. Normal saatinden Allah. Normal saatinden daha erken çıktık yani. Şeyi bir çevirdik. İşte 42 euro ceza yemişiz. İşte erken öderseniz işte 30 euro falan gibi. Bir tane böyle park polisi bulduk. Gittik yanına, dedik ki yani zaten İngilizce bilmiyorlar. Zaten o çok büyük bir problem. Dedi ki ama biz ödedik bakın yani. Hani bunu iptal etmeniz mümkün mü? Meğersem şöyle arabanın şurasına koymanız gerekiyormuş ki bu dedektifler diyeyim yani <laughs> gelip böyle hani görsün ki orada hani bak ödenmiş mi falan diye. Yoksa fotoğrafını çekip sisteme giriyorlar. Sistemden de bu kağıdı çıkarıyorlar. Biz de polise kadınla anlaşamayınca bir türlü oradaki ödemeniz lazım, ödemeniz lazım diye. Polis istasyonuna gittik, kapanmış. Arabayı kiraladığımız yere yazdık. Adam da diyor ki biz dedik itiraz etmek istiyoruz tabii ki de. Elimizde kanıtımız var.
İtiraz etmek için daha da fazla para ödemeniz gerekir falan dedi. Ve biz şu an seve seve o 30 euroyu ödeyeceğiz ya. Hani sinirlerimiz çok bozuk gerçekten. Ya biz ettik siz etmeyin, hakkınızda olsun. Eğer böyle bir bilet alıyorsanız mutlaka arabanın önüne koyun kısaca.
Ha, ben şeyde çok kıl oldum bu arada. 7'de kapanıyor diyor. 7'de polis şeyi kapanıyor ne demek ya? Hani benim akşam dedim bir problemim oldu.
Sen bir de şey anlatmaya çalıştın.
Hani bir trouble, bir şey geldi başıma.
Başına bir şey geldi.
Ne yapacağım ben? Bir de terbiyesizler San Vito'daki polis şeyine gelmeniz gerekiyor diyorlar.
Ha evet, biz bir de bugün Palermo'ya geri dönüyoruz şu anda. Çünkü yarın da Catania'ya geçeceğiz sonra. Dedik ki Palermo'daki polis istasyonuna gidelim o zaman. Yok hayır, San Vito'daki.
Valla yarın dönmüyor olsak burada kalırdım biliyor musun?
Ben de.
Gerekirse astarı yüzünden pahalı olsun yani.
Ama internetten baktım bu arada, gerçekten itiraz süreci uzun sürüyormuş.
Yok böyle bir şey.
Biz 60 gün burada. <laughs> 30 euronun derdine düşüp.
Kendimizi açlık grevine falan <laughs> bağlıyormuşuz polis istasyonunun şeyine karşısına.
Aynen. 30 euromuzu verin. Ay.
Yani
Bu arada bizim anlayamamamızın nedeni hem bilette hem makinede İtalyanca olmasıydı.
zaten zar zor aldık makineden o bileti yani zor ödedik. Türkiye'de hani eğer turistlerin alması ödemesi gereken bir şey olsa orada mutlaka ki İngilizce bir açıklama yazıyor.
Evet.
Burada bunlar o aldığın hani ödeme yaptığın fişin altına İtalyanca görünür bir şekilde hani arabaya koyun gibi bir şey yazmışlar.
Aynen.
Bilmek zorunda mıyız abi biz İtalyanca?
Aynen. Bir de dedi ki ben dedi İngiltere'ye gelsem mesela dedi İtalyanca mı yazacaksınız dedi.
Ya da makinede ibare koy.
Bize dedi ki ama İngilizce uluslararası bir dil ya, yani her yerde.
Soruya gel.
Dedim ki mesela Almanya'ya gitseniz dedim. Belki dedim 3-4 dilde yazıyorlar onlar dedim. Irmak da diyor ki Türkiye'ye gelseniz bile İngilizce yazıyor diyor. Ya şöyle bir şey olabilir mi? Makineden bir şey alıyorsun Türkiye'de ve İngilizce yazmıyor. Hani turistik bir şeyde bahsediyorum bu arada. Tabii ki var. İlla ki var ama ya burası hani İtalya, anladın mı? Hani tırnak içinde Avrupa Birliği, Avrupa hani. Şimdi bizim otoparkla ilgili bir gelişme olmadı. Şöyle yolda bir polis memuruna denk geldik. Ona sorduk. O da araba kiraladığınız yer eğer oranın polisini ararsa iptal edilebilir. Çünkü elinizde kanıtınız var. O saatlerde ödemişsiniz dedi. Bakalım yarın sizi güncelleyeceğiz. Ama bu gece için biz şeye geldik. Nereye geldik?
La Vucciria.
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 Tamam, oraya geldik. Çünkü burası bir street food yeri dendi bize. Gece hayatı dendi.
Bu arada demin street food'cu bir güzel bir mekan geçtik. En kötü ona oturabiliriz bir yer beğenmezsek.
Tamam.
Aa baksana köpek, sokak köpeği var.
Ha, şöyle bir yer.
Ay canım ya.
Gerçekten street food. Şöyle.
Niye böyle yapıyordu?
Biz böyle Sicilya'nın ara sokaklarında kaybolduk.
Bir bakar mısın?
Bizi kesmeseler.
Buradan değil mi?
Evet buradan ama gel hadi gidelim. Buradan yani. <laughs> Biz ölmezsek bu videoyu izliyor olursunuz muhtemelen.
Ay Allah korusun.
Editlemiş olurum, yüklemiş olurum. Yoksa artık
Ölürsek de editlenmemiş hali.
<laughs>
<laughs> En son bunları çekmişler falan diye.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hani polis kanıt niteliğinde bunu izler diye düşünüyorum. <laughs> Yarın yani kafamızda bir planlar var ama bakalım. Yani
Güzel bir yere çıktık bu arada şu an.
tamam. O zaman bunca ızdırap çektik. Bir beğenin, bir abone olun.
Evet.
Evet. Hadi iyi geceler.